Tam birbirimize ısınıyorduk ki babasının tayini çıktı. Ta memleketin öbür ucuna. Sonra ayrıldık tabi. Benim ince uçlu pilot kalemim onda, onun gözleri benim aklımda kaldı. Gidecekleri gün otogara koştum hemen. Belki vedalaşırım diye. Ama cesaret edip gidemedim yakınına. Yine o fark etti beni uzaktan. Koşarak geldi yanıma, boynuma sarıldı. Bir adres tutuşturdu elime. Yolun düşerse beklerim dedi ve gitti. Aradan yaklaşık 6-7 yıl kadar geçmişti. Yolum düştü de gittim yanına. Bulmak da kolay oldu. Hani elimle koymuşsun derler ya. Aynen öyle. Şimdi görüştünüz mü diye soracaksınız. Evet, görüştük görüşmesine tabii. Hatta bir akşam yemeğe bile çıktık. Ben, o, bir de kocası.